Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından on üç, on dört, on beş Eylül tarihlerinde Merinos Parkı'nda gerçekleştirilecek olan üçüncü Bursa Gastronomi Festivali öncesinde Bursa'nın lezzetlerini tanıtmak ve Bursalıları festivale davet etmek amacıyla gezen gastronomi tırı Mudanyalılarla buluştu. Mütareke Meydanı'nda gerçekleştirilen etkinliğe Bursa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mehmet Yıldız, Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç, Kültür A Ş Genel Müdürü Yankı İçöz ve Mudanya Belediye Meclis üyelerinin yanı sıra çok sayıda Mudanyalı katıldı. Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç, eşi Müge Dalgıç ve Bursalı şefler Barış Uysal, Recep Kantar, Kerem Kurubacak tarafından hazırlanan Girit usulü etli enginar yemeğini yaptı. Line T V'ye konuşan Başkan Deniz Dalgıç, Bursa'yı gastronomi turizmiyle daha ileri bir noktaya götürmeyi hedeflediklerini belirtti.
Bugün çok güzel bir organizasyon oldu. Büyükşehir Belediye'mizin düzenleyeceği Gastronomi Festivali'nin öncesinde ilçelerimize geliyor gastronomi tırımız. Dolayısıyla burada da hep birlikte bir bizim yöremize ait, aslına bakarsanız yöremize değil ama bizim yöremizde önemli bir Girit kültürü var, bir mübadil kültürü var. Bu mübadil kültüründen getirilen bir yemeği yaptık. Etli enginar yemeğini yaptık. Gerçekten çok güzeldi. Ee, aslına bakarsanız asıl ne yaptığımızdan çok ne amaçla yaptığımız önemli. Biz Mudanya'da ve Bursa'da yerel lezzetleri gün ışığına çıkarmak, onları yeni gelecek nesillere taşımak ve bugün de başka yörelerden gelenlere onları deneyimlettirmek üzere bir plan içerisindeyiz. Hem Mudanya'yı hem Bursa'yı gastronomi turizmiyle birlikte daha da ileri götüreceğimizi düşünüyoruz. İnsanların sadece buralarda deneyimleyebileceği yemekleri tanıtmak istiyoruz.
Ayrıca amaçlarının ilgi uyandırmak olduğunu da belirten Dalgıç, Dünya Barış Günü'ne de vurgu yaptı.
Amacımız burada bir e, ilgi uyandırmak, bununla ilgili bir fikri gelişim sağlayabilmek, ileriye dönük de bununla ilgili planlar ve projeler yapabilmek. Çok güzel bir gündü. Katılım da çok güzel. Ayrıca bugün bir özelliği de var biliyorsunuz. bir Eylül Dünya Barış Günü bugün. E, Dünya Barış Günü'nde Barış Şef'le Müta- Mudanya Mütarekesi'nin imzalandığı meydanda, mütareke meydanında böyle bir etkinliği yapmak da bize e, kısmet oldu. Mudanya'ya kısmet oldu. Gerçekten bu çok güzel bir denk geliş ama ben denk gelişleri severim. Böyle denk gelişler önemlidir. Mutlaka da bir anlamı vardır bu denk gelmelerin. E, o yüzden de çok anlamlı bir gün oldu. Ben bütün katkısı olanlara, herkese teşekkür ediyorum.